Aslı Hanım'ın sofrası acımasızca eleştiriliyor. Ve masada tansiyon yükseliyor.
Bu eti camışın önüne koysan camış bile yemez. Hiç beğenmedim.
Yalnız e, şunu göz önüne almanızı istiyorum. Hepinizden tek tek rica ediyorum. Ben evet çorbamı, zeytinyağlımı ve patlıcan salatamı yetiştirememiş olabilirim. Olabilirim. Ama aranızda en genç benim ve ayrıca da ben iyi niyetliyim.
Biz kötü niyetli miyiz? Kızım nasıl laflar bunlar? Sen niye insanları toplumu geriyorsun burada?
Bir de aranızda en genç benim. Küçül de cebime gir hemşerim ya.
Ne oldu? Morardınız Aslı Hanım.
Yemek yapamıyorsun. Güzelliğine mi güveniyorsun kızım?
<laughs> Yok ya ben niye güzelliğime güveneyim yani?
Güvenme. Güzel değilsin.
O değil de insan makarna yapmayı da bilmiyorsa bu yarışmaya katılmamalı yani. Benim misafire çıkarılacak makarna anlayışım da bu değil ayrıyetten.
E senin anlayışın kıt zaten.
Makarna bence tam bir skandaldi.
Öyle diyorsunuz da Burhan Bey maşallah yiyip bitirmişsiniz yani. Buradan tabağa bakıyorum da hiçbir şey kalmamış. Silmişsiniz, süpürmüşsünüz.
İyi yakaladınız Aslı Hanım.
Sen benim lokmalarımı sayıyorsun. Vallahi kalkar giderim buradan.
E kalkın gidin. Kalkın gidin, beğenmiyorsanız kalkın gidin. Ben kimseyi burada zorla tutmuyorum. Siz acaba ömrü hayatınızda böyle bir sofra düzeni gördünüz mü? Böyle bir masada yemek yediniz mi? Hiç sanmıyorum yemiş olduğunuzu.
Sen benimle böyle konuşamazsın. Haddini bileceksin. Terbiyesiz. Ben şu anda burada misafirim.
Burhan Bey barut gibi maşallah.
Niye ortamı gerisin hemşerim ya? Ağzıma mı yedim, burnuma mı yedim anlamadım ya. Böyle bir şey yok.
Tıkandım. Vallahi tıkandım.
Stresli mi Sayın Koca Aslan'la?
Yok. Makarnanın lapalığından. Tıkandım. Uy, Allah. Sen bilirsin.
Aslı Hanım'ın yaptığı hazır puding ve müzikle işler tatlıya bağlanıyor.
Kendinle sorunların vardı, kıskançlık durumların vardı. Hoyrattı davranışların, aslında görüşlerin dardı. Hem karnın doysun istiyorsun, hem pastan dursun istiyorsun. Hem karnın doysun istiyorsun, hem pastan dursun istiyorsun. Uyan, kış uykusu.
Ve işte gecenin yorumları.
Ee, emeğine sağlık. Ee, yazık uğraşmış kendisi. Ee, ama kabiliyetsiz yani ne yapsın ki? Ee, misal bir içli köfte yapsaydı değil mi yani? Daha meşakkatli bir yemek olmuş olurdu. Ben kendisini rakip görmüyorum. Ee, ama hijyen bakımından e, beş veriyorum.
Ne yediğimi anladım, ne içtiğimi. Herkes birbirine saldırıyor. Ayıptı ya. Benim evimde böyle yaban olursa vallahi tekme tokat kovarım evden ha. Bak bu lafımı da unutma. Puanım üç.
Hiç beğenmedim. Sıskalar yemek yapamaz derler büyüklerimiz ama bilmiyoruz. Yemeğini kedi gibi ağzını büze büze yiyen insanın elinin lezzeti olur mu hiç? Yaptığı eti camış yemez. Makarna desen lapadan hallice. Salata sası sası, tatlısı yavan. Uy! Aç kaldım, vallahi aç kaldım. Bir veriyoruz.
Ay yemekleri tek kelimeyle iğrençti. Gerçekten midem bulandı. Bir de gurme olduğum için bu tip tatları ben hiç kaldıramıyorum. Allah korusun insan bu tip yemekleri yerse yemekten soğur. Tabii her şey mübah. Bu bir yarışma. Yarışmacı arkadaşlarımın daha fazla önde olmasını engellemek için ben Aslı'ya sekiz veriyorum. Maksat diğerlerinin kazanmasını engellemek. Kimse kazanmasın.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altın.